Sezon açıldı, Çorlu'da tezgahlar balıkla doldu. bir Eylül'de sona eren avlanma yasağının ardından, Çorlu'da da balık tezgahları balıkla doldu taştı. Uzun yıllardır Çorlu'da balık satan balıkçı Veli Çelik, "Sezon bereketli geçiyor, sadece çinekop ve palamuta özlemimiz var, inşallah yakın bir zamanda o da çıkacak" dedi.
Gördüğünüz gibi her şey bereketli bir şekilde geçiyor. Yani barburundan, istavritinden, hamsisinden her şeye var. Sadece özlemimiz çinekoba var. Çinekop'u bekleyeceğiz. Palamut da yok. Bundan herkese bilgi verelim. Ama çeşitli olarak balıklar çok yüksek, çok güzel. Balıklar harika. Değişiyor. Yani Karadeniz balığımız da var şu anda. Şarköy'den çıkan balık da var. Kıyıköy'den gelen balık da var. Hepsi ayrı ayrı yerlerden geliyor ama biz asıl yerimiz İstanbul'u. Halden aldığımız için tüm çeşidi yakalayabiliyoruz. Mesela çupra Ege'den geliyor, levrek mesela Karadeniz'den geliyor. Ama hepsini aynı havuzdan, aynı noktadan yakalayıp alıp getirebiliyoruz. O yüzden burada hiçbir sıkıntı yok. Fiyatlar çok iyi. Şu anda başlangıç çok güzel başladı. Gördüğünüz gibi çekebilirsiniz. yüz lira, yüz elli lira, iki yüz lira gibi fiyatlar başlangıç oldu. Şu anda da devam ediyor. Balık bol olacak. Halkımız balık yiyecek. Şu anda mevsimi olarak mezgit, istavrit bunları bekliyorlar. Ve onlar da şu anda gördüğünüz gibi elimizde mevcut. yüz lira kilosu. Zamanı gelecek hamsi yiyecekler. Zamanı gelecek çinekop yiyecekler. Şu anda bir tek çinekop özlemimiz var. O da yok. İnşallah olacak ama onun da müjdesini verelim. Geçen yıldan daha uygun. Bugün yüz lira etiketler, yani yüz elli lira. En pahalı balık şu anda iki yüz lira. Fiyatlar çok uygun. Vatandaşlar balığa doyacak ki burada da gördüğünüz gibi balığa güzel bir rekabet var ve çok güzel bir şekilde alışveriş yapılıyor.
Bu sene de sezon açıldı. Ee, biz de balık almaya başladık. Biz de hamsi aldık. Fiyatlar da gayet uygundu.